Vay, harika görünüyorsun.
Sen de. Hadi içeri gelsene.
Ha, tamam.
İşte geldik.
Bu nedir?
Mezuniyet balosu.
Mezuniyet balon burada mı? Evinde yani.
Evet. Evde ders alıyorum.
Ha. Yani bütün eğlence bu mu? Sadece sen, ben ve yaşlı bir kadın.
Ah, o yaşlı kadın büyük annem. Aynı zamanda gecenin D J'yi.
Peki neden şapka takıyor?
Ah, çünkü bugünün teması Meksika dalgası.
Ha, tabii çok mantıklı. Nedense önce tuhaf gelmişti.
Merhaba çocuklar. Eğlence başlasın hadi. <laughs> T J, işte bu da benim annem.
Merhaba.
Merhaba. Ve benim biyoloji öğretmenim, tarih öğretmenim, aynı zamanda matematik öğretmenim.
Pekala, pekala, fotoğraf zamanı.
Ah.
Gülümseyin bu yıllık için.
Bunun biraz tuhaf olduğunu biliyorum. Sanırım sana evde okuduğumu söylemeliydim.
Aslında bu bilgi işime yarayabilir.
Affedersin.
Neyse ki daha da tuhaflaşamam. Merhaba.
Pekala, ne düşünüyorsun?
Ben... Ee, ee, ee,
Merak etme. Çalılıkta saklı başka bir elbisem var.
öyleyse neden hala bunu giyiyorsun?
Teddy, neredeyse benim bu elbiseyle göründüğüm kadar güzelsin.
Anladım.
Pekala, fotoğraf zamanı. <laughs> Tamam, biraz uzaklaşın, elbiseye zarar veriyorsun. Güzel. Peki, buraya, buraya bakın. Buraya, buradasınız. Çeneni indir biraz. Pekala.
Tamam anne, gitmemiz gerekiyor.
Tamam. İyi eğlence. Aa, bekle bekle bekle, neredeyse unutuyordum. Bir sürprizim var. Bir şapka!
Oh, oh, artık kafamda geri kalanım kadar şanslı oldum.
Oh.
Hey, affedersiniz. Siz Doktor Kart mısınız?
Evet.
Merhaba, ben, ben Gabe Duncan.
Oh.
Tanıştığımıza sevindim.
Evet.
Ve bu Charlie. Burada olma nedenimiz onun yeni bebekle ilgili bazı zorluklar yaşıyor olması. Hey Charlie. Seni mutlu edebilecek adam işte bu. Konuş onunla.
Kardeşim kız mı yoksa erkek mi?
Aa, bunu duydunuz mu? Dedi ki kardeşim kız mı yoksa erkek mi? Kim bunu reddedebilir ki?
Ben ne dedim? Ailenizin izni olmadan size söylesem nasıl bir doktor olurdum?
Ekstradan para kazanmak isteyen bir doktorsan dediklerimi dikkate alırsın.
Bu kesinlikle mümkün değil. Muayene odasında olacağım. Şey, D V D al. Dosyanın içinde.
Tamam. Hey, Charlie. Gidip doktoru bulursan sana şeker vereceğim, tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam, hadi. Bul onu. Olamaz. Benim küçük kız kardeşim muayene odasına gitti.
O oraya giremez.
David, Davis, oh Duncan. Buldum baba, hadi. Aa, işte buradasın seni küçük yaramaz.
Şekerim nerede?
Şeker mi? Kaçtığın için mi? Oo, hiç sanmıyorum Charlie.
Ee, şimdi nasıl görünüyorum?
Aha, muhteşem. Yani bu e, inanılmaz.
Öyleyse ne bekliyoruz? Oraya gidip insanların beni görmesini sağlayalım ha? Aa, aa, kim bana mesaj atıyor? Aa, bu P J.
Evet, işte benim mezuniyet gecem. Görünüşe göre Taylor evde eğitim alıyormuş. Hayatımın en büyük gecesi olması beklenen gece en tuhafı oluverdi. Ama sanırım şikayet etmemeliyim. Çünkü dans kralı seçildim.
Zavallı P J. Mezuniyet gecesinde hiç mutlu değil.
Evet, çok yazık. Pekala, hadi girelim.
Doktor Carr, Duncan diye birisini gördünüz mü? Onu bulamıyorum.
Amy Duncan?
Hayır, Angela Duncan. Hani üçüzü olacak olan.
Aa, olamaz. Asla kendi odam olamayacak.
Hey, dikkat edin millet, bu balo resmen basılmıştır.
Evet, aha, aha.
Burada ne arıyorsun?
Biz e, mesajını aldık ve şey... Mezuniyet gecemize biraz renk katmaya geldik.
Aynen. Evet, kahkahalar atıp eğlenen ve gürültü yapan onca insandan uzak kalmak çok rahatlatıcı. Burası harika.
Teddy, balodan benim için mi vazgeçtin?
Aa, lütfen. Normal bir okulda mezuniyet balosuna gitmek hiç moda değil.
Sağ ol.
Merhaba, P J. Doğru yerde miyiz?
Annem burada ne arıyor? O mesajı hakikaten yozladın.
Evet, kazara oldu. Büyük anne dans sırasında rahat durmadı. Ne yapayım?
Beni bu elbiseyle görmemeli. Buradan başka bir çıkış var mı?
Arkada bir kapı daha var.
Pekala, üstümü değiştireceğim. Beni
Ha, bekle, ben hayır.
Selam millet.
Anne, baba burada ne işiniz var?
Biz kendi partimize gidemedik, bari sizinkine gelelim dedik.
Aa, siz bir harikasınız.
Merhaba.
Merhaba Spencer, sen burada ne arıyorsun? Teddy nerede?
Aa, ben bilmiyorum. Ee, üç dakika içinde döner herhalde.
İş demişken konuşmamız gerekiyor.
Ben geldim, ben geldim. <laughs>
Elbiseyi neden ters giydin?
Aa, olamaz, tamam pekala. Şey, anne, anne doğrusu şu ki bu elbiseyi giymek istememe nedenim onu hiç sevmemem.
Ee, sevmeyecek nesi var?
Bana, bana yakışmıyor. Sorun şu ki bu kadar güzel bir elbise ancak senin üzerinde güzel durabilir anneciğim. Kimse bu elbisenin hakkını senin kadar veremez.
Teddy, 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 Teddy. <laughs> Tatlım, eğer şu anda bir mezuniyet balosunda olduğumuz için bu elbiseyi ve şapkayı benim giymemin daha uygun olacağını söylüyorsan cevabım evet.
Hadi gel o zaman.
Tamam.
Burada olmaktan rahatsız mısın?
Ah, seninle olduğum sürece nerede olduğum önemsiz.
Aa, aa, otur bakalım büyük anne, aklından bile geçirme. Umarım seni yine görebilirim. Ama korkarım yakında üniversiteye gideceğim.
Daha nereye?
Diğer odaya.
Aa, tatlım, bu mezuniyetinde duymayı beklemediğim bir şey belki. Ama bakmayacağımıza söz verdiğimiz ultrasonu hatırlıyor musun?
Evet.
Ha, ben baktım.
Ne? Bob, sakın söyleme. Kesinlikle bilmek istemiyorum.
En azından kaç tane olduğunu söyleyebilir miyim?
Ne?
Tatlım, üçüzlerimiz olacak.
Hadi oradan, öyle olsa doktor söylemez mi?
Bilmiyorum ama ben gördüm. Bir, iki, üç.
Yani toplam yedi çocuk.
Aa.
Vay canına. Sanırım fırlatacağım.
Vay canına, şuna bak, tam aynı yerden vurdu.
Pekala, hadi tatlım bir hemşire bulalım. Hadi.
Evet Charlie, derler ki insan mezuniyetini unutmazmış. Ben elimden geleni yapacağım. T J, nereye gidiyorsun böyle?
Taylor'ın mezuniyetine. yirmi dakikada dönerim.
Biliyor musun, haberler iyi. Annem üçüz doğurmayacakmış. Aa, bir de annemin elbisesini kuru temizleyiciye götürdüm ve iyice mahvoldu. Fazladan on dolara mal oldu. İleride bunun için bana teşekkür edersin.
Sen az önce ne dedin?
Bana şans dile Charlie.
Hey Doktor Karp! Büyük annemin size sormak istediği çok önemli bir soru var. Hey büyük anne!
Merhaba.
Siz büyükanne Duncan mısınız?
Ha, istersen sadece Gladys diyebilirsin. Her neyse, ben evet, torunumun kız mı, erkek mi olduğunu öğrenmek için sabırsızlanıyorum.
Ben de sizle ilgili aynı durumu merak ediyorum.
Ah, Doktor Karp. Oh, anne?
Aa, merhaba oğlum. Demek bu gerçekten senin.
Evet, bu çok acayip değil mi?
Ah, pekala doktor, öt bakalım.
Aa, pekala, tamam tamam e, söylüyorum. Doğacak yeni bebeğin cinsiyeti...